Merhaba, iyi akşamlar olsun. Akşam akşam Ayşe teyze sizinle bir haber paylaşacak. Kendi haberi, kendi özgür iradesinde verdiği karar. Bakın ne güzel baharla beraber yeşilleniyor her taraf. Henüz daha dışarısı buz ama evimizde yeşillenmeye başlandı çiçeklerimiz. Biz de yeniden teşkilatlanıyoruz. Hani derler ya, bazı şeylerin yaşı olmaz. Ben de öyle. Herhalde yaş ilerledikçe halen ülkem için kaygılanıyorum. Her ne kadar aşırı kaygılanacak bir durum yoksa da ben de kendimce bir şeyler yapmak istiyorum. Ve sayın arkadaşlarımız uygun görmüşler. Milli Yol Partisi Selim'i teşkilatlandırmak için bana bir görev verdi. Görev başım üstüne. Bayrağım başım üstüne. Tabii ki bu yolda bu görevi iyi bir şekilde yürüteceğim. Evet. Şöyle ki, şimdi her ne kadar kendimizle çekim yapıyor olsak, sizlerin karşısına çıkacağım. Heyecanlanıyorum tabii ki. Bütün partiler ülkemizin siyasi partileridir. Şimdi bazen benim içim acıyor. Biz Doğu bölgesindeyiz. Birbirimizle can ciğer olduğumuz çok arkadaşlarımız var. Hiç öyle ırkçılık bilmem, yapmam. Ama bazı vekillerimin biz arkamızı kandile dayadım demesi benim içimi acıtıyor. Burada o kadar çok Kürt kökenli arkadaşımız var ki belki onların da içi acıyordur. Bense sırtımı hiçbir yere dayamadım, arkamı hiçbir yere dayamadım. Yaradan'ın bana verdiği sağlıkla, Yaradan'a sığınarak bir yola çıktım. Hayırlısıyla güzel şeyler olur. İnanıyorum. Demek ki bu görevi bana layık görmüşler. Ben de bu göreve layık olmaya çalışacağım. Ülkem için canım feda. Ne demişler? Siyasete başlayanın iki elbisesi olur. Biri bayramlık, biri idamlık. Biz Menderes'le idamı yaşamışız. Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'yla da suikastı yaşamışız. Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Her şey gönlünüzce olsun. Bana dua edin, sağlıcakla kalın. Yollar bizim. Öpüyorum.